Merhabalar kıymetli izleyenler. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü konumuz ahlak. Müslümanlık ahlaka pek büyük bir kıymet vermiştir. Zaten Müslümanlık bir ahlak, bir fazilet, bir hikmet dinidir. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuştur. İslam dininde insanların manevi kıymeti sahip oldukları ahlak ile ölçülüdür. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ehseneküm imanen, ehseneküm hulukan. Sizin imanca en güzeliniz, ahlakça en güzel olanınızdır diye buyurmuştur. İnsanların çirkin huylarını güzel huylara değiştirme herhalde mümkündür. Mümkün olmasaydı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakınızı güzelleştiriniz diye emretmezdi. Evet, huy canın altındadır. Can çıkmadıkça huy çıkmaz sözü her yönüyle doğru değildir. Gerçekten bazı huyları değiştirmek zordur. Fakat imkansız değildir. Tedavi sayesinde nasıl bazı hastalıklar tesirsiz bir hale geldiği gibi terbiye ve mücadele sayesinde de bazı huylar hiç olmazsa tesirini gösteremez bir hale gelir. Güzel huyların karşısında siner kalır. Videomuzu şu hadis-i şerif ile bitirmek istiyorum. El İslam husnul huluk. İslam güzel ahlaktır. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.